Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ne dedik? Mıknatıslarda manyetik alan N'den S'e doğru. Sevgili arkadaşlar, şöyle N'den S'e doğru bir manyetik alanımız mevcut. Şimdi bakınız. Dört parmak manyetik alan, baş parmak akım, avuç için sayfa düzleminden içeriği gösteriyor değil mi arkadaşlar? İçeriye doğru. O zaman sayfa düzleminden içeri doğru nerede? Şurada arkadaşlar. Sayfa düzleminden içeriye doğru manyetik kuvvetimizin yönü arkadaşlar, içeri. Evet. Manyetik kuvvetin şiddeti. Az önce de sizlere söyledik. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Kuvveti hesaplayabilmek için F'i bileceğiz. Bilmiyorsak kuvveti de hesaplayamayacağız. Evet arkadaşlar, dik olması gerekiyor dedik. Dik değil ise dikleştirmemiz gerekiyor. Bu burada verilen açı sin alfadır arkadaşlar. Her zaman sin alfa olacak diye bir kaydı yoktur. Şuradaki açıyı bize verirse o zaman kosinüs teta'yı kullanmak zorunda kalırız. Aynı şeyler olacaktır. Değişen hiçbir şey yok. Yani F eşittir 1 çarpı sinüs alfayı unutmayalım arkadaşlar. Ne dedik? Eğer siz akım taşıyan teli manyetik alan içerisine paralel katarsanız manyetik kuvvetin etki etmediğini de sizlere söyledik arkadaşlar. F eşittir 1 çarpı sinüs alfa. Devam ediyoruz. Ha şunu söyleyeyim arkadaşlar, bakınız burayla ilgili en son 2018 AYT sınavında soru geldi. 18 yani çok güncel bir şekilde arkadaşlar. Son zamanlarda gelen. Evet, bakalım burada da F eşittir ne dedik? 1 çarpı sinüs alfa. Bu ne zamandı? Dik değilse. Dikleştirmek için kullanacağız. Bakalım burada arkadaşlar. Akımımız nerede? Yukarı yönde. Akımımız manyetik alan sayfa düzleminden dışarıya doğru mu? Evet, sayfa düzleminden dışarıya doğru. Birbirine dik mi? Dik. O zaman benim sin alfa ile hiçbir işim yok. Zaten dik sin 91 demektir. O zaman yazıyoruz. F'imiz 1 olarak kalacak. B'miz ne kadar? 2 Tesla şiddetinde bir manyetik alan. 2 çarpı akımımız ne kadar arkadaşlar? 3 amper. 3 çarpı uzunluğumuz ne kadar? 5 metre. O da eşittir sevgili arkadaşlar çarpı 5'ten 6 kaç ediyor? 30 Newton'luk bir manyetik kuvvetimiz etki ediyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, bakınız burada şimdi arkadaşlar sayfa düzleminden içeriye doğru bir manyetik alanı var. Şimdi şöyle şurayı sayfa düzlemi olarak düşünün. Ben bu kalemi böyle de koysam, böyle de koysam, şu şekilde de bıraksam hep sayfa düzlemini arkadaşlar ne yapmış oluyorum? Dik bırakmış oluyorum. Burada benim X, Y, Z tellerimin hepsi de şu an manyetik alana dik bir vaziyette duruyor arkadaşlar. Şimdi sayfa düzlemine dik B manyetik alanı içerisinde diyor. Üzerinden I akımı geçen. Evet, akımlar da hepsine I kadar akımlarım eşit. F Fx eşittir. Eşit uzunluk. O zaman arkadaşlar B aynı B, I aynı I, L aynı L. O zaman Fx eşittir Fy, o da eşittir Fz olacaktır arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet, akım taşıyan tellerin diyor arkadaşlar birbirine uyguladığı manyetik kuvvet. Şimdi sevgili arkadaşlar bakınız. Diyelim ki şurada bir tane telim var. I şiddetinde bir akım. Bu sağ tarafında çarpı, sol tarafında nokta oluşturuyor. Yani bu ne demektir? Bu sağ tarafının her noktasında içeriye doğru bir manyetik alan oluşturuyor. Şimdi bu teli unutun. Burada sağ tarafında sayfa düzleminden içeriye doğru bir manyetik alan olduğunu düşünün. Siz manyetik alana bir tane arkadaşlar tel katın. Akımımız da tesadüfen seçtik yukarı yönde I akımı. Bakınız şimdi burada. Ne dedik? Akım taşıyan tele etki eden manyetik kuvvet. Bakınız sayfa düzleminden içeriye doğru bir manyetik alanım var mı? Var. Yukarı yönde akımım var mı? Var. Avuç içi ne yapacaktır? Bu tarafa doğru bir manyetik kuvvet etki edecek mi? He. O zaman sevgili arkadaşlar biz aynı yönlü akım taşıyan teller birbirlerine çekme kuvveti uygular diyebilir miyiz? Birbirlerine uyguladıkları çekme kuvvetleri daima eşit büyüklükte ve zıt yönlü. Aynı şekilde bakın şuraya bir tane daha tel katalım. Şöyle bu sefer de akımız aşağı yönlü olsun. Sayfa düzlemine yine içeriye dışarıya doğru bir manyetik alanım var arkadaşlar. Bu da buradan olsun. Şimdi sayfa düzleminden dışarıya doğru neyim var? Manyetik alanım var. Baş parmağım akımı avuç için bu sefer bu tarafa doğru gösteriyor mu? O zaman arkadaşlar zıt yönlü akım taşıyan teller de birbirlerine itme kuvveti uygulayacak. Ha şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Hani sağcı sağcıyı sever, sağ sağı sever, aynı yönlü akım taşıyan teller aynı fikirdedir. Birbirlerine doğru yaklaşmak isterler. Zıt yönlü akım taşıyanlar zıt adı üstünde. Bunlar da arkadaşlar birbirlerinden nefret eder, birbirlerinden uzaklaşmak isterler. Dolayısıyla arkadaşlar biz şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Misal diyelim ki akımlar aynı yönlü ise sevgili arkadaşlar ne olacaktır? Bu tellerim birbirlerine şu şekilde yaklaşmaya çalışacak. Ya da tellerim şu şekilde ise arkadaşlar bunlar da birbirlerinden uzaklaşmaya çalışacak. Yani itme ve çekme kuvvetleri. Sevgili arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi burada bir formülsel şey var, hesaplama var. Arkadaşlar bakınız. Size ÖSYM sınavlarında kolay kolay formül sormazlar. Şimdi burada Akım etrafında bir manyetik alan oluşturuyor. Benim akımım ne kadar yüksek ise etrafında oluşturduğu manyetik alanımın o kadar yüksek olması lazım. Manyetik alanım ne kadar yüksek olursa manyetik kuvvetim o kadar yüksek olacak. O zaman arkadaşlar akımların büyüklüğü otomatikman bizim uygulayacağımız itme ya da çekme kuvvetini etkileyecek. Yani biz akımlarımızı ne kadar büyük alırsak birbirlerine uygulayacakları itme ya da çekme kuvvetleri o kadar büyük alırız. Şimdi biz akım taşıyan telden uzaklaştıkça az önce dedik ki manyetik alanımızın şiddeti azalıyor. Zaten bizim F'imiz eşittir. Neydi arkadaşlar? F eşittir 1'di. Şimdi siz telden uzaklaştıkça manyetik alanınızın şiddeti azalacak mı? O zaman azalırsa sevgili arkadaşlar ne olacaktır? Buradan da etki edecek manyetik kuvvetimiz azalacaktır sevgili arkadaşlar. Yani F doğru orantılıdır arkadaşlar. Hatta direkt eşittir diyelim. K çarpı 2 çarpı I1 çarpı I2 bölü D çarpı L. Belli bir uzunluğa zaten etki eden manyetik kuvvet sorulacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi illa bilmek zorunda mısınız? Bana kalırsa değilsiniz. Ama arkadaşlar yine de normal soru bankalarında çözümler yapabilmek için size işlem yaptıracaklardır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, bunları söyledik. Aynı yönlü akım taşıyan tellerin birbirlerine çekme, zıt yönlü olanların birbirini sevmediğini, itme uyguladığını söyledik arkadaşlar. Evet bakınız aynı yönlü. Kimdir? Sağ sağ sol sol. Sağcılar ve solcular birbirlerinden nefret ediyor. Sağ sağ seviyor, sol sol seviyor. Bunlar madem birbirlerini seviyor arkadaşlar ne olması lazım? Birbirlerine yanaşmaya çalışacaklar. Dolayısıyla arkadaşlar tellerimizin alacağı şekil D seçeneğinde olacaktır arkadaşlar. Evet devam ediyoruz. Ne yaptı bunlar arkadaşlar? Zıt yönlü. Birbirlerine uyguladıkları itme ya da çekme kuvvetleri eşit büyüklükteydi. Bunlar da zıt yönlü olduğu için arkadaşlar birbirlerinden nefret ediyorlar ve birbirlerinden uzaklaşmaya çalışacaklar arkadaşlar. Şöyle düşündüğümüzde bakınız nerede? E seçeneğinde vermiş arkadaşlar. Teller birbirlerine itme kuvveti uygulayacaktır. Devam ediyoruz. Evet. K teline etki eden manyetik kuvvetin yönü. Şimdi arkadaşlar bu akımlar geçmektedir. Tamam, hangilerine bağlıdır demiş. Şimdi her ikisinden geçen akımların yönü direkt arkadaşlar uygulanan manyetik kuvvetin yönünü etkiliyor. Mesela K'yı yukarı doğru alırsam, L'yi yukarı doğru alırsam K'ya etki edecek bu tarafa doğru. Ama ben aynı şekilde şöyle burayı yukarı, burayı aşağı alırsam buraya doğru. Yani her ikisinin de arkadaşlar yönü bizim itme ya da çekme uygulanacak kuvvetin yönüne etki ediyor. Ama uzaklık arkadaşlar yöne etki eden bir faktör değildir. Dolayısıyla 3'ü eleyebilirsiniz. 1 ve 2 olarak alabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. K ve L tellerinin diyor M uyguladığı bileşke manyetik kuvvet hangi yönde? Hangi yöndedir? Ne dedik? Aynı yönlü akım taşıyor. Aynı yönlü akım taşıyan teller birbirlerini çok sever. Sağ sağı sever, sol solu sever. Zıt yönlü akım taşıyan teller birbirlerinden nefret ederler. O zaman itme kuvveti uygularlar. Dolayısıyla arkadaşlar bileşke vektörel olarak tam da bu araya düşecektir sevgili arkadaşlar. Cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. Evet, devam ediyoruz. KLM tellerinden şekildeki akımlar geçtiğinde hangi tele etki eden bileşke kuvvet ok yönündedir? Şimdi arkadaşlar bakınız. Şöyle K ile L aynı yönlü. O zaman şu K'yı aldım. Bir kere F, L'nin K'ya uyguladığı kuvvet çekme. Aynı şekilde M ile L de aynı yönlü. O zaman F, M'nin de K'ya uyguladığı çekme kuvveti aynı yönde. O zaman K kesinlikle ok yönünde olacak. K'nın olmadığı şıkları eledim. Geldim şimdi M'ye arkadaşlar. M'ye, L, M'ye çekme kuvveti uygulayacak. Aynı şekilde K da çekme kuvveti uygulayacak. O zaman arkadaşlar M okun tam tersi yönünde bir kuvvete maruz kalacak. Şimdi sadece L kaldı. Bakınız. Aradaki mesafelere baktığınızda aynı. Şimdi bu bunu buraya doğru F ile çekerken akımlar da aynı. Bu da bunu bu tarafa doğru F ile çekecek. O zaman arkadaşlar buna etki edecek bileşke kuvvetimiz sıfır olduğundan olduğu şekilde dümdüz kalacak. O zaman o da ok yönünde gitmeyecek. O zaman cevabımız yalnız K ok yönünde bir manyetik kuvvete maruz kalacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, geldik şimdi buraya. Şimdi sevgili arkadaşlar bakınız. Farz edin ki ben formül bilmiyorum. Bana burada acaba formül kullanmadan çözümü üretebilir miyim? Bakınız. Şimdi <clears throat> şu I1 buraya 2 birimlik bir itme kuvveti uygulamış. Bu buna bu tarafa doğru arkadaşlar bir birimlik bir itme kuvveti uygulamış. Şimdi akımların çarpımı ile doğru orantılı olması gerektiğini biliyorum. Yazıyorum arkadaşlar. 2 eşittir I 1 çarpı I bölü uzaklığımız. Manyetizma konusunda size ne dedik arkadaşlar? Bakın konunun başında da söyledim. Uzaklıkla hep ters orantılıdır. Ne kadar toplamda 2D kadarlık bir mesafe. Bunun oluşturduğu itme kuvveti 1 birim eşittir I 2 çarpı I bölü uzaklığımız 1, 2, 3 birim. 3 birim. Oranlarsam bunları taraf tarafa sevgili arkadaşlar buradan I'lar sadeleşir. 2'yi karşıya atarsam 4, 3'ü karşıya atarsam 3 eşittir I1 bölü I2. Bakınız 4 bölü 3. Hiç formül bilmeden de arkadaşlar soruyu rahat bir şekilde çözebildik. Yani dediğim gibi arkadaşlar bakınız. Burada akımlar ne kadar yüksek olursa birbirlerine uygulayacakları çekme kuvveti o kadar fazla olur. Mesafe ne kadar büyük olursa birbirlerine etkileri de o kadar az olur arkadaşlar. Unutmayınız. Evet. Esnek yaya asılan X çerçevesinden I1 ve I diyor ki I1 akımı geçmektedir. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakınız. Şurayı düşündüğümde şu tel şuradan geçen akım ile bu aynı yönde. Ne yapacaktır bu? Kendine doğru çekecektir. Farz edin ki şu tel çerçeveyi şuraya aldım. Tel çerçevenin burasına etki edecek kuvvetim F1 olsun. Şimdi şu üst kısma baktığınızda sevgili arkadaşlar şurayla şu zıt yönlü akım geçirmekte. O zaman ne diyorduk? Aynı yönlü akımlar sağ sağı sever, sol solu sever, birbirine çekme kuvveti uygular. Sağ sol da birbirinden nefret eder, itme kuvveti. Burası da F2 kuvveti. Şimdi arkadaşlar bakınız. Buradan da <clears throat> akımlarım şu şekilde devam etsin. Şimdi normal şu telimin oluşturduğu manyetik alan burada sayfa düzleminden içeri, burada da dışarı. Bu noktalarda dışarı. Bakınız. Şuraya aldım, sayfa düzleminden dışarıya doğru manyetik alan akım böyle. O zaman buna uygulayacağı çekme kuvveti bu tarafa doğru. Buna bakıyorum, sayfa düzleminden dışarıya doğru sevgili arkadaşlar. Şöyle alalım. Sayfa düzleminden dışarı doğru, aşağı doğru akım. O zaman bu tarafa doğru da manyetik kuvvetim. Aynı uzunluk, aynı kuvvet. Buna o zaman F'e F dersem o hareket olmaz, sıfırlar. Burada arkadaşlar bakınız F1 aynı akım ve daha yakında olduğu için daha büyük çekme kuvveti uygular. Dolayısıyla F1 büyüktür F2, ikisi aşağıya doğru, yani tel çerçevenin aşağıya doğru, yani eksi Y yönünde hareket edecek.